Dünya üzerinde eski zamanlarda bir kulun mertebesi, makamı, derecesi, manevi durumu çok iyiymiş. Melekler de bakıyorlarmış, iyi ama kendisinde böyle bir olağanüstü ibadet, taat, gayret görünmüyor. Demişler ki ya Rabbi bu kulunun bu makama nasıl ulaştığını, bu kadar yüksek sevapları nasıl kazandığını bilemiyoruz. Takip edin onu buyurmuş. Peygamber Efendimizin bildirdiği bir olay bu. Biz bilemezdik. Takip edin. Melekler takip etmişler. İnsan suretinde yolda giderken karşısına çıkmışlar. Sormuşlar nereye gidiyorsun? Demiş falanca yerde bir kardeşim var, arkadaşım var, dindaşım var, sevdiğim bir dostum var. Onu ziyarete gidiyorum. Allah için ziyarete gidiyorum. O zaman meleğin cevabı tayyip oldun. Ne hoş, ne iyi oldun. Ne hoş, iyi bir iş yaptın manasına. İşte ne iyi iş yaptın. Aşk olsun sana. Aferin sana demek yani. Tıp de ne güzel bir yol tutturmuşsun. Yürüyüş yerin, yolun ne kadar güzel. Yani Allah'ın rızasına uygun. Cennet de sana ne hoş yakışır ya. Ne de güzel olur, yakışır. Oradan diyorum inşallah Allah cenneti geçsin diye. Ümit yani.